Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadim ve bu kanal ve bu kanalın adı Gamer Gamer Çocuk Kadim. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Kanalımıza abone ol kanalıma abone olmayı ve ve videom videomu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu kanaldaki oynayacağım oyunları siz belirliyorsunuz. Güzel ücretsiz oyunlar olursa bana lütfen böyle yorumlarda yazın yani. Şöyle bir hemen yaratıcı dünya yapalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada PlayStation kolundan oynuyorum. O yüzden birazcık zor olabilir. Dünyamızın adı da kanala abone ol. Tamamdır. Başlangıç haritası davetiye üye değilim arkadaşlar. Şuradan üye yerine operatör yap. Dünya türü sonsuz. Koordinatlarımızı görelim. Doğal yenileme anında yeniden doğma. Her zaman gündüz. İhtimale karşı envanteri koru. Tamam, artık dünyamızı oluşturabiliriz. Bu arada arkadaşlar çok beklettiysem özür dilerim. Lütfen biraz daha önceki video, sonraki videolarımızda abi orayı gösterme ya da Kadim orayı gösterme diyebilirsiniz. Bu arada var ya, kesin her çocuğun hayalidir YouTuber olmak. Ya benim eskiden iki tane kanalım vardı. Lan adiler, iki hesabımı da mı çalırsınız ya? Ya bu benim hesabı neden çalıyorlar ya? Vallahi var ya, videonun iki buçuk dakikası boş. Uf. Arkadaşlar bu arada PlayStation kolunu telefona bağlayıp oradan oynuyorum ha. Şuna gidip düzlük bir yer yapalım, bulalım ya. Bura ne? Bura başka biyom mu da? Oyun çok kasıyor.
Neyse bu taraftaki biyoma çıkmış. Ya bu kadar kötü bir dünya olamaz ya. Şuraya hemen bir tane ağaç ev yapalım. Uy. Bu arada arkadaşlar hangi şehirde yaşıyorsunuz lütfen yorumlara yazın. Yazanların yorumlarına kalp atacağım. <laughs> Oğlum bu ağaç fidan nerede ki? Fidanlar hangisiydi? Büyük orman. Tamam. Bir tane bundan alıyoruz. Ondan sonra şöyle... Aa, dur, kalaslar inşaattaydı. Şöyle... Çam odunu. Büyük orman ağacı kalas. Büyük orman. Merdivenler. Bir de bambu var mı acaba bu oyunda ya? Bambu yoktur. Bakayım. Bambu var da. Bambu şey yapılıyor mu? Of. Lan ben niye buradayım?
Yok, bambu yokmuş oyunda. Tamam, çık. Ya ben kemik tozu almayı unuttum. Şöyle. Ee, büyüyün, büyüyün, büyüyün. Büyü, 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 büyü. Hı, niye büyümüyor? Bunlardan bir tane mi lazım ya? Tövbe estağfurullah ya oğlum, böyle büyümeyecek mi? Niye olmuyor lan? Bir de şöyle açık bir alana gideyim.
Ha, büyüdü. Ama bu küçük oldu. O zaman bayağı bir açık alan lazımmış. Bura güzel bence. Hemen bir şunları şöyle. Oldu mu? Oldu, tamam. Oldu. Çok şükür ya Rabbim. Uç ya uç. Minecraft'ta bu kadar kötü oynamam normal mi? Ha, ben bu kadar kötü Minecraft oynamam. Dur bir de elimle oynayayım. Elle de hiç oynamıyor. Oho. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sonraki video yarın gelir. Hepinizi seviyorum. Bye.